İşsiz kocasına boşanma davası açan öğretmen kadın, kocasına e-nafakayı ödeyecek.
Kadının açmış olduğu boşanma davasına karşılık karşı dava açarak hem boşanmayı, boşanmayla birlikte boşanmanın feri niteliğinde sayılabilecek taleplerimiz oldu. Bunlardan biri de yoksulluk nafakasıydı. İki yıl süren dava yaklaşık bir ay önce neticelendi. Yerel mahkeme e, tarafların tarafları eşit kusurlu sayarak boşanmaya karar verdi. Boşanmayla birlikte erkek olan e, müvekkilimiz e, sürekli bir geliri olmadığından, düzenli bir geliri olmadığından, e, işi olmadığından ötürü lehine nafakaya hükmetti. E, bilindiği üzere Türk Medeni Kanunu'nun yüz yetmiş beşinci maddesinde yer alan e, yoksulluk nafakasının kanunda yer alan koşulları mevcuttur. E, bunlardan en önemlisi e, daha ağır kusurlu olmamak şartıyla nafaka hükmedilir. Boşanma davamızda da, e, mezkur boşanma davamızda e, müvekkilimiz e, erke-, şey, eşinden daha ağır kusurlu olmadığına mahkeme kanaat getirdiğinden ve düzenli bir geliri olmadığı sosyal ekonomik durum araştırması neticesinde e, tespit olunduğundan le-, e, lehine nafakaya hükmedildi. Nafaka olarak kadın eş, öğretmen, e, müvekkilimiz de dediğim gibi e, dava devam ederken işini kaybetmesinden ötürü düzenli bir geliri de olmadığından üç bin T L olacak şekilde hükmedildi. E, tabii karar e, taraf vekilleri e, olarak hem biz tarafından hem de karşı tarafın vekili tarafından üst mahkemeye taşındı. E, bu durumun değerlendirilmesini tabii ki üst mahkemede yapacak.